Merhaba, hepiniz mutfağıma ve evime hoş geldiniz. Daha önce Instagram üzerinde sizlerle yemek paylaşımları yapmıştım. Bol bol videolar çekiyorum. Ama ilk kez YouTube için böyle bir video hazırlayayım dedim. İlk kez mutfağımı görüyorsunuz zaten. Bu ilk videoda sizlerle fırında köfteli patates yapmak istiyorum. Önce birlikte köfteyi yoğuralım. Sonra tepsiye patatesleri nasıl diziyoruz, sosları nasıl yapıyoruz onu görelim. Umarım videomu beğenirsiniz ve beni takip etmeye devam edersiniz. Yemeğimiz için 300-400 gram kadar kıyma kullanıyoruz. Bir adet büyük boy rendelenmiş soğan, tuz, karabiber ve kimyon ekliyoruz. Bir tutam ince doğranmış maydanoz, bir adet yumurta. Son olarak 2 yemek kaşığı galeta unu ekliyorum. Eğer galeta ununuz yoksa 2 dilim ekmek ıslatıp ekleyebilirsiniz. Tüm malzemeleri eklediğime göre hepsini köfte kıvamına gelene kadar yoğuracağım. Yoğurma işlemini tamamladım. Şimdi köfteleri hazırlayacağım. Şöyle küçük cevizler, iri bir ceviz büyüklüğünde parçalıyorum. Elimde yuvarlıyorum. Ben bu şekli veriyorum ama siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Bütün köfteleri aynı şekilde hazırlayacağım.
Köftemi de hazırladığıma göre artık patateslerimi de doğramaya geçebilirim. Sıra geldi patatesleri doğramaya. Patatesleri şöyle bir kesme aparatıyla keseceğim. İsterseniz normal bıçakla da kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben şöyle kesmek istiyorum. Evde bulunan herhangi bir fırın kabına bir köfte, bir patates, bir köfte, bir patates şeklinde sıralayabilirsiniz. Şu patateslerim arttı. Onları da şöyle koyayım. Şimdi üzerine zeytinyağı dökeceğim. Şöyle üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Ve 180 derece fırında 20 dakika kızarmaya bırakıyorum. Köfteleri ve patatesleri hazırladığımıza göre, tepsiye dizdiğimize göre şimdi fırına verelim. Bir 20 dakika kadar fırında pişsin. Ondan sonra çıkartıp üzerine domatesli salçalı sosumuzu dökeceğiz. Biraz daha pişireceğiz. Ondan sonra yemeğimiz hazır. Sos için gerekli malzemelerimiz: 5 kaşık domates sosu veya 3 tane domates rendeleyebiliriz. 1 yemek kaşığı domates salçası ve yarım bardak su. Tüm malzemeyi güzelce karıştırıyoruz.
Köfteler ve patatesler 20 dakika kadar kızardı. Şimdi sosunu vereceğim. Ondan sonra tekrar fırında pişirmeye devam edeceğim. Yemeğimiz pişti. Umarım bu ilk video hoşunuza gitmiştir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Aşağıdaki beğen butonunu tıklamayı unutmayın.